Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım her biriniz iyisinizdir. Ben iyi değilim. Niye iyi değilim? Kötü bir güne başladım zaten. Onun dışında çok kötü bir şey geldi başımıza bugün. Oğlum biliyorsunuz okul yakın olduğu için kendisi gidip gelmek istiyor ve artık 8-9 yaşlarında olduğu için kendine güveni gelsin diye biz de gönderiyoruz. Bu zamana kadar hep kendimiz götürdük getirdik. İlk defa Eskişehir'de buraya taşındığımızda oğlumun cesareti kırılmasın diye, çünkü birçok arkadaşı da kendisi gidip geliyor ve okulumuz çok yakın olduğu için ve her mesafeden görme açısı var. Biz sadece şu taraftan dönerken göremiyoruz. Her neyse arkadaşlar, bugün yine işte oğlum okula gitti. Okuldan geldi, parkta çocuklar oynuyordu. Anne oynayayım mı falan dedi. Dedim ben bakıyorum buradan sana oğlum, oyna. Tamam dedi. Sonra vazgeçti. Çantasını sırtına taktı, dedi ki anne oynamayacağım ben, vazgeçtim, eve geliyorum dedi. Ben de tamam dedim. Normal şartlarda eve geliyorum dediği zaman şu apartmanın hemen dışından önüne dolanması 5 dakikası bile, 5 dakikayı bile almıyor arkadaşlar. Her neyse ben de hemen o dönecek diye, o dönerken de ben hemen ön balkona geçiyorum. Yani her açıdan görebiliyorum oğlumu. Yakup da evdeydi işte. Dedim ben hani şey yapayım, gideyim bakayım önden. Gittim baktım önden, Çınar yok. Sonra neyse önemsemedim ben. Şey yaptım, hemen arka balkona geri gittim. Dedim ki herhalde parka vazgeçti. Parka geri döndü. Parkta oynayacak. Ondan sonra parka bakıyorum bakıyorum arkadaşlar, yok. Çınar Çınar diye bağırıyorum, yok. Ondan sonra Yakup'a dedim Çınar yok. Nasıl yok dedi. Bayağı yok dedim yani. Parktadır dedi. Yok hayır parkta değil dedim yani. Parktan çıktı. Parkta oynamayacağım dedi. Buraya köşeye döndü. Döndüğünü gördüm ve yok. Ondan sonra arkadaşlar hemen Yakup ayakkabılarını giydi. Dışarıya çıktı. Çınar'ı aramaya başladı. Ondan sonra ta okula gitti. Basket sahasının oraya gitti. Aramadığı yer kalmadı. Ve Çınar yok arkadaşlar. Ondan sonra Benim elim ayağım zaten boşaldı. Titremeye başladım. Bacaklarım falan böyle titremeye başladı. Ondan sonra dedim ki yani bitti, yani her şey bitti. Çünkü aklıma direkt şu geliyor. Aklıma direkt şu geldi. Çınar girdi, durdurmak zorunda kaldım. Diyorum ki buradan çocuğumu görebiliyorum. Önden de çocuğumu görebiliyorum. İki tarafta da yoksa eğer. Sadece soldan göremiyorum. Ve oraya diyorum döndüğünü gördüm oğlumun. Oraya döndü diyorum. Arabayla biri aldı, bindirdi, götürdü. Arkadaşlar Çınar 8 yaşında. 31 yaşındayım. Hiç hayatımda böyle bir şey yaşamadım. Ne küçükken kaybettim, ne bir şey oldu, ne böyle bir şey yaşadım. Allah kimseye de yaşatmasın. Böyle bu korkuyu kimseye yaşatmasın. Anne olmayan anlayamaz. O an var ya, ne oldu biliyor musunuz? Böyle başımdan aşağı kaynar sular indi. Şu iki böyle göğsümün arasına şurama böyle yumruk gibi bir şey oturdu. Dedim ki oğlum yok, götürdüler. Sonra balkona çıktım. Oradan bir bağırıyorum ama var ya Çınar diye, evden dışarıda çıkamıyorum. Yakup aramaya gitti çünkü. Evden dışarıda çıkamıyorum. Aramaya gitti Yakup. Evden çıksam çünkü belki eve gelecek. Acaba diyorum aşağıda kediler vardı. Kedileri sevmeye falan mı girdi? Apartmanda bağırıyorum arkadaşlar. İçinde dışında Çınar diye bağırıyorum. Biraz kendimi toparlamaya çalışıyorum da. Ama yok. Sonra ben tabii dört gözle bir yandan Çınar'ı bir yandan da Yakup'u bekliyorum. Hani Çınar bir yerden çıkıp gelir diye bekliyorum. Bir de Yakup'u bekliyorum. Hani Yakup eline yapışıp gelecek diye. Çünkü ta basket sahasına kadar gitti. Oradaki bakkala falan gitti ta. Sonra köşeye şöyle arka balkondaydım. Köşede dikiliyordum. Böyle tek hani umudum Yakup çünkü. Yani Yakup'un çocuğu bulup getirmesi. Yakup'a bir baktım. Arkadaşlar eli boş. Çınar yok. Bağırmışım ta balkondan ta o köşeye. Yakup çocuk nerede dedim. Yok dedi. <laughs> Arkadaşlar ben böyle bir acı görmedim. O an var ya. Rahmetli anneannem hep derdi ki anne olacağına taş ol derdi. Annelik çok zor bir şey. Şurama var ya böyle öyle bir ateş indi ki. Oturdu böyle tıkandı buram. Nefes alamadım, buram tıkandı. O an aklıma her şey geldi. Sonra polisi aradık. Durumu anlattık.
Ve kapı çaldı arkadaşlar. Çınar geldi. O an Çınar'ı görünce elim ayağım boşaldı. Titremeye başladım. Ne yapacağımı bilemedim. Ellerim falan böyle buz kesti. Çınar gelip gidiyordu. Ona belli etmemeye çalışıyorum. O da çünkü çok korktu. Ellerim buz kesti ki hala ellerim öyle. Belki inanmazsınız ama böyle ellerim uyuşuk gibi, buz gibi. Onu gördüm ya Çınar'ı kapıda. Dünyalar benim oldu. Hayatın ve dünyanın ne kadar boş olduğunu bir kere daha anladım. Evladımı karşımda gördüm ya, yavrumu. Tabii kızdım. Çok bağırdım, çağırdım. Neredeydin sen dedim, neredesin? İşte bakkala gittim falan filan diye kıvırdı. Neyse Yakup tutuşmuş. Sonra ben balkondan bir daha çıktım. Yakup bir oraya gidiyor, bir buraya koşuyor falan. Yakup'a dedim gel. Çınar geldi. Hemen bildirdik zaten. Ondan sonra Çınar geldi. İşte Yakup geldi. Bağırdı falan işte Çınar'a neredeydin diye. Söyletemiyoruz. Bakkala gittim diyor. Diyorum ki ben oğlum bu tarafta bakkal yok, sen kimi kandırıyorsun yani? Çünkü bakkallar bu tarafta arkadaşlar. Bu tarafta bakkal yok. Bu tarafta ana cadde var. Ve caddenin ortasından hem yukarı hem aşağı tramvay gidiyor. Sol tarafından da araçlar bu tarafa ilerliyor. Sağ tarafından da araçlar yukarı doğru ilerliyor. Çok işlek bir cadde var yani. Hani bizim Migros'a kooperatife gittiğimiz yer var ya. Çok yakın bize. 5 dakikalık bir yer ama o caddeye atlamak gerekiyor. <coughs> Ve bağırdık çağırdık tabii. Ondan sonra oturttuk karşımıza. Güzelce sorduk nereye gittiğini. Migros'a gitmiş arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Bize sormadan, bizden izin almadan eve geliyorum diye döndü. Çünkü izin vermeyiz diye düşünmüş. Ki vermeyiz. Vermeyiz yani. Tek başına göndermem. Bir de o gün dondurma istemişti, almamıştık. Hastasın diye, zaten havalarda soğudu diye. Aldırmayız diye, almayız diye. Gizli gizli Migros'a gitmiş, dondurma almış. Yiye yiye de geldi dondurmayı. Dedim Çınar sen benim ciğerimi söktün. Sen beni mahvettin. Yani uyardık. Yakup'a dedim ben götürüp getireyim Çınar'a. Hayır olmaz dedi, cesareti kırılır. Şimdi böyle bir durum yaşayıp da dedi senin götürüp getirmen olmaz. Zaten böyle şeyler yaşayacağız olacak dedi. Hiç bugüne kadar yaşamadık dedi. O ona da bir ders oldu dedi. O yüzden uyardık dedi. Öyle konuştuk.
Yani arkadaşlar ne desem boş biliyor musunuz? Evlat bambaşka bir şey. Ne desem boş. İnsan anne olduğu zaman anlıyor. Anne değilseniz anlayamıyorsunuz. Çünkü Rabbim o hissiyatı içinize vermiyor yani. Annelik hissiyatını vermiyor. Hani böyle nasıl desem size, böyle kalbini, ciğerini böyle tutarsın ya, yumrukla söker atarsın ya. O an var ya böyle kendimi yırttım. Bin bir çeşit şey geçiyor aklınızdan o an. Ve hiç düzgün şeyler geçmiyor. Bir daha çocuğunuzu göremeyeceğinizi düşünüyorsunuz, zannediyorsunuz. Ve ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Ya kalbinizi söküp birisi yerinden alıyor sanki. Allah evlatlarımızı korusun, kollasın. Bizler koruruz ama hangi dakika koruyacağız? Elbette ki uzaklaşıyoruz. Okula gidiyorlar, gidiyorlar, geliyorlar, okulda oluyorlar, teneffüse çıkıyorlar. Yarın bir gün ortaokula gidecek, liseye gidecek, büyüyecek. Eli avuca gelmeyecek. Allah'ım korusun, gözlesin, kollasın evlatlarımızı. Rabbim sağlık, sıhhat versin. Rabbim benden alsın, ona versin. İlk defa da böyle bir şey yaşayınca çok ağır geldi bana. Ben hiç yaşamamıştım arkadaşlar böyle bir şey. Yani benim bugünüm mahvoldu. Çok acıkmış Çınar gelince. Anne ne olur menemen yap bana dedi. Tamam dedim. Sana dedim bir tava değil dedim. 10 tava menemen yaparım. Yaptım, yedirdim, karnını doyurdum. Onun derslerini yapıyor şimdi. Yani canınız çok berbat, kötü bir gün geçirdim arkadaşlar. Ya bu saatten sonra vlog çekebilir miyim bilmiyorum. Ama bunu paylaşmak istedim sizlerle. Şimdi migrenim tuttu. Kafam çok şiddetli derecede ağrıyor. Allah'ım korusun. Kurban olduğum Rabbim hepimizin evlatlarını korusun, kollasın ya Rabbim. Allah'a emanet olsun hepsi. Her biri Allah'a emanet olsun. Rabbim onları kötülüklerden, kötü insanlardan, her şeyden korusun, kollasın. Kötü insanların şerrinden, şeytanın şerrinden, her şeyden korusun, kollasın Rabbim. Rabbim bizim ömrümüzden alsın, evlatlarımıza versin inşallah. Onlar mutlu olsun yeter arkadaşlar. Ne için çabalıyoruz? Ne için, yani ne için uğraşıyoruz? Ne için katlanıyoruz bu hayata? Evlatlarımız için. Hiçbir şey için değil. Evlatlarımız için. Ay. Böyle. Arkadaşlar ben kendime gelemedim o yüzden. Dışarıya çıkartıyorlar. Dışarıya yürüyüşe çıkacağım. Gelemiyorum kendime.
Çıktık arkadaşlar. Akşam üzeri oldu. Saat epey geç oldu. Ama ben bir türlü kendime gelemiyorum. Nasıl kendime geleceğim bilmiyorum. Annemle konuştum, anlattım da. Annem diyor bir kere ben de yaşadım diyor. Seni kaybetmiştim dedi. O psikolojiyi dedi yıllarca atamadım üzerimden o eyfamı dedi. Annem de rüyasında beni görmüş, Çınar'ı görmüş. Şuradaki Nasrettin Hoca'nın oradaki parkı falan görmüş. Sabaha kadar sizle uğraştım dedi. Demek ki malum olmuş bir şeyler. Dedim olabilir, bir şeyler malum olmuştur. Yürüyüşe çıkmak istedim. Şöyle bir hava almak istedim. Daha doğrusu Yakuplar dedi de kendime geleyim diye. Bakalım en azından şöyle bir yürüyeyim. Bir temiz hava alayım. Bir de marketleri falan göreyim. Sonra eve atayım kendimi. Mutfak falan öylece duruyor. Dağınık her yer, çamaşırlar falan her şey duruyor. Çıka ya çıka. Senin yüzünden şu halime bak.
Kendi yüzüme.
Nereden gittin? Göster bakalım nereden gittin?
Aradan gittim.
Bu aradan gittin bir de. Ya yoldan da değil yani.
Anne oh. Ha tamam, gerçeği söyleyeyim. Şu kenarcıktan gittim şöyle.
Ha.
Çünkü orada yılan falan olur diye korktum.
Bir şey demiyorum sana. Biz geldik arkadaşlar. Şöyle Amigo'nun çekirdeğini aldı Yakup. Şöyle yine dana sucuk aldık. Tost için iyi oluyor. Bir tane ben şöyle Doğu'nun sabununu aldım. Biraz bu ara sabunumu değiştirmek istiyorum. Biraz farklı kullanmak hoşuma gidiyor bazen. Ara ara. Sonra 2 paket süt aldık. O kadar kendimi yorgun ve bitkin hissediyorum ki anlatamam size. 2 paket süt. Şöyle fındık içi aldı Çınar. Ton balığı aldı. Bir de şu Gliss'in şampuanı 20 TL'ye düşüyordu. Bir tane şampuan aldım arkadaşlar. Güzel oluyor bu Gliss'inkiler. Aldıklarımız bunlardı. Arkadaşlar biraz oturdum. Televizyon da bu arada kuruldu. Şöyle göstereyim size. Biz biliyorsunuz duvara kurdurmuyoruz. Diğer televizyon şöyleydi yani. Şu aralıklar var ya, aralıklar kadardı. Bu kadardı yani, çekmece kadardı. Bu bayağı bir aralıkları geçti. Yani diğerine göre daha büyük. Şöyle ekranı, görüntü kalitesi falan gayet güzel. Hatta diğerine göre daha canlı diyebilirim. Şöyle ayakları bu şekilde LG'nin ayaklarına benziyor.
Arkası da bu şekilde. İnce bir televizyon. Yani güzel, inşallah uzun süre. İnternet özelliği var. Efendime söyleyeyim <coughs> telefondan direkt ekran yansıtabiliyorsunuz. Ne bileyim işte Instagram'ınızı, WhatsApp'ınızı, YouTube'unuzu direkt ekran yansıtması yapabiliyorsunuz. Onun dışında filmleri falan gayet güzel açıyor. Netflix özelliği var. Exxen özelliği var. Birçok internet özelliği var. Google'a giriliyor, YouTube'a giriliyor rahatlıkla. Hani özelliklerinden dolayı biz bunu tercih ettik. Şöyle göstereyim hatta. İşte Netflix, YouTube, Spotify, işte müzik şeyi. Aa, EBA bile var. Aşağıya bir iner misin?
Ekrana uyumlu işte.
Android uyumluymuş bu arkadaşlar. EBA var, Exxen var. Yani birçok şey var.
Cep telefonu gibi.
Ha, bildiğiniz evet cep telefonu gibi. Yani şu an için kullanıyoruz. Hani tavsiye eder misin diyeceksiniz ama daha yeni aldık arkadaşlar. Hani şu an için özellikleri falan bizi çok cezbetti. Güzel ama bakalım 2 gün sonra bozulur, bir şey olur veya bir sıkıntısı olur Allah korusun. O zaman ben kimsenin günahına giremem. Belli bir süre kullanalım, ondan sonra sizlere derim. Sizler de alın, gönül rahatlığıyla kullanın derim. Ama gerçekten çok özellikle güzel bir televizyonmuş. Günaydın arkadaşlarım. Dünkü videoyu editleyemedim. Dün gerçekten biliyorsunuz kötü bir gün geçirdik. Video da iyi değildi, kısaydı, kötü bir video oldu ama işte biz de insanız. Her zaman her şey dört dörtlük olmayabiliyor. Kötü bir gün geçirince video da kötü oldu. <laughs> Her şey kötü oldu yani. Ev çok dağınık, mutfak dağınık, her yer dağınık. Bugün yoğun bir gün geçecek bizim için. Çünkü babamları yemeğe davet ettim. Ne zamandır davet edeceğim, bir türlü davet edemiyordum. Hemen evleri süpüreceğim, lavaboları falan halledeceğim de. Ondan sonra pazara gideceğim. Annemi alacağım, pazara gideceğim. Oradan annemle geleceğiz, hazırlıklara başlayacağım. Ama bu videoya da son vermek istiyorum. Burada kapanış yapamamışım. Çünkü uyumuşum arkadaşlar. Uyuyakalmışım. O işte strestir, baş ağrısıdır, sıkıntıdır. Uyumuşum, kalmışım. Biraz daha kendime geldiğim söylenebilir. Kendinize iyi bakın. Bu video için de sizlerden çok özür diliyorum. Kusuruma bakmayın. Yüzüm gülmedi bu videoda hiç. Kısa da bir video oldu. Sıkıntılı da bir video oldu. Ama benden habersiz kalmayın diye çektim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Evlatlarınıza iyi bakın arkadaşlarım. Hoşça kalın.